Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programından herkese iyi günler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Yönetmen arkadaşım sevgili Bahar Erten'le birlikte hazırladığımız bugünkü programda Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birine, dünyaca ünlü Sinop'a gidiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Sinop Merkez İlçe Başkanı Sayın Mustafa Tolga Kara canlı yayında karşımda. Sayın Başkan selamlar, iyi günler dilerim, iyi yayınlar, hoş geldiniz.
İyi günler, sizler hoş geldiniz. Güneşin denizden doğup denizden battı, huzurun ve mutluluğun kenti olan Sinop'a, tüm Trend Medya ekibine ve bizleri izleyen değerli katılımcılara, Sinop'umuzun kıymetli hemşerilerine selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz sizler de.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ben çok uzun yıllar yurt dışında yaşadım, Amerika'da. Çok da fazlaca, özellikle Maryland eyaletinde çok fazlaca Sinop'u bilen, gezen, gören ve hakkında da çok fikri olan çok yabancı arkadaşım var. Ne yalan söyleyeyim, benim bilmediğim ayrıntıları onlardan dinlemek beni hep gururlandırmıştır. Sinop'la ilgili dünya ünlü böyle enteresan hikayeler de vardır. Doğal güzellikleriyle ilgili zaten söylenecek söz yok.
Evet.
Şimdi onların hepsini sizinle konuşacağız ama istirham edeceğim. Önce ilk kez bizim programa katıldığınız için biraz hem sizi yakından tanıyalım hem siyasi bilinciniz nasıl şekillendiğini öğrenelim istiyorum, olur mu?
Tabii ki, tabii ki. Ben bir öğretmen babanın ve bir ev hanımı annenin üç oğlundan en küçüğüyüm. 28 Ocak 1983 Sinop doğumluyum. Lise mezunuyum. Ve bugün sizin yanınıza katılmayı önemli farz ettiğim, yaklaşık 9 yıldan beri çalıştığım Sinop Küçük Sanayi Sitesi'nin bürosunda bir çalışanım, müdürüyüm buranın. 9 seneden beri bu görevi ifa etmeye çalışıyorum. Geçmiş yaşamımın birçoğunda spor çok öncelikliydi. Handbol ve futbol aktif bir hayatımın yörüngesindeydi. Onun dışında daha sonrasında özel sektör hayatına girip çalışmaya başladık. Siyaset hayatımda 2015 yılı genel seçimlerinde Sayın Milletvekilimiz Barış Karadeniz'in ilk aday olduğu dönemde sanayi sitesine yaptığı bir ziyaret esnasında gelişen ve neticesinde kendisi milletvekili seçildikten sonra ilçe kongrelerinde yönetim kuruluna bizi layık gören bir dönemimiz oldu. 2015'te Merkez İlçe Yöneticiliği ve Merkez İlçe Saymanlığı göreviyle başlayan bir siyasi hayatım var. Bu siyasi hayatımızın başlangıcından sonra 2019 yerel seçimlerinden önce mevcut ilçe başkanımız Sayın Aysun Özsönmez belediye meclisi aday adaylığı için istifa ettiğinden sonra çok kıymetli yönetici arkadaşlarım ve partili kıymetli büyüklerim. Burada bazı isimler vermek durumundayım çünkü beni bu anlamda çok büyük teşvik ettiler. Önceki dönem il başkanlarımızdan Sayın Ali Galip Ergül, benim ilçe başkanı olmam konusunda bana defalarca kere söylemlerde bulundu. Kendisine şükranlarımı sunuyorum. İl başkanımız Sayın İnan Savaş Yüksel, kendilerine teşekkür ediyorum. Onlar da ilçe başkanı olmam konusunda fazlasıyla beni ikna etmeye çalıştılar. Mevcut milletvekilimiz Sayın Barış Karadeniz, kendisi sağ olsun benimle yine bu anlamda çok fazla ilgilendi ve mevcut belediye başkanımız, Sinop Belediye Başkanımız Sayın Barış Ayan, ilçe başkanı olmam konusunda bizlere
Destek ol.
bu görevi söylediler. Biz de dedik ki göreve talip olunmaz, görev bizi çağırıyorsa koşa koşa gideriz.
Ne güzel.
Ve sonrasında il örgütümüzün, ilçe örgütümüzün ve tüm partilerimizin verdiği destekle ilçe başkanlığı görevine 1 Kasım 2018'de atanmış olarak 26 Ocak 2019'da da seçilmiş olarak sürdürdüm.
Bak.
Pardon, 2020 yılında sürdürmeye devam ediyorum.
Şahane. Ne güzel. Peki gençliğinizle ilgilenir miydiniz? Daha çocuk yaşlarda ilgilenir miydiniz siyasetle?
Siyaset
Memleketlerine konuştuğunuz olur muydu arkadaşlarınızla?
tabii ki yani siyaset benim için 38 yaşındayım. Babam rahmetli olalı 8 yıl oldu.
Rahmet etsin.
Coğrafya öğretmeniydi kendisi. 2002 yılında ben rahmetli babamla Cumhuriyet Halk Partisi'nin il binasına girip üyelik başvurumu yaptım. Babam benim için o anlamda ışığımdır, yolumdur. Babamın emanetini taşıyorum diyebilirim yani.
Ne hoş, ne hoş. Tabii şimdi siyasetin içine girince artık memleketteki sıkıntılara, sorunlara, aktif siyaset en azından hakim olma olasılığınız daha yükseliyor ve katkı vermek istiyorsunuz. O sorunları, sıkıntıları atlatabilmek için katkı vermek istiyorsunuz. Mutlaka Sinop'un kendi içinde kendine özel sıkıntıları vardır. Sizin kafa yorduğunuz, proje ürettiğiniz. Bunları konuşacağız ama şimdi Sayın Başkan, programın başında da söyledim ya, Sinop dünyaca ünlü bir şehir. Türkiye'nin en dikkat çeken, özellikle yurt dışında yaşayan insanlar için çok dikkat çeken şehirlerden bir tanesi. Biraz daha entelektüel kesimin yakından ilgilendiği şehirlerden biridir. Yani herkes İstanbul'u, Antalya'yı falan bilir. Başkent olduğu için Ankara'yı, İzmir'i bilir falan ama Sinop entelektüel bir kesimin çok yakından ilgilendiği, alakadar olduğu bir şehirdir. Nasıl bir şehirdir Sinop? Biraz onu dinlemek istiyorum sizden.
Sinop
Özellikle
Sinop turizm ve kültürün en önemli yaşamlarından biridir. Sinop bir eğitim şehridir. Sinop gençleriyle, genç beyinleriyle Sinop vizyonunu Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığına çevirmiş, medeniyetin ışık tutan şehirlerinden biridir. Sinop bizim için yaşamımız boyunca benim kişisel değerlendirmem, benim için mesela huzurun başkentidir. Sinop'ta olmak, Sinop'ta yaşamak, Sinop'un her karesinde bir nefes alışından mutlu olmak inanılmaz keyiflidir. Biz Sinoplular açıkçası kışın kendi içimizde kalmayı çok severiz. Kendi kendimize kalmayı çok severiz. Yazın misafirlerimize Sinop'u teslim ederiz. Temmuz'un bugün 7'si ve yavaş yavaş misafirlerimiz gelmeye de başladı. Her yaz hemen hemen özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi döneminde reklam ve tanıtım anlamında yapılan Sinop'a yönelik yatırımlar bu dönemde de sevgili başkanımız Barış Ayhan da dahil olmak üzere ciddi anlamda bir sosyal medya mecrası ile beraber bir tanıtım haline döndü ve ilgi alaka çok yüksek Sinop'a karşı. Haliyle bu dönemleri turistlerimize, gelen misafirlerimize bırakıyoruz. Onlar tadını çıkartıyor. Kışın biz birbirimizle kalıyoruz. Sinop ciddi anlamda değerlendirilmesi gereken, ciddi anlamda görülmesi gereken yatırımsal, üniversite, spor, her türlü tesisin yapılması gereken bir şehir olduğunu düşünüyorum. Kentimi çok seviyorum. Şehrimi çok seviyorum. Şehrimin insanlarını çok seviyorum. Çünkü bu şehirde çok vicdanlı insanlar, çok güzel insanlar var. Bizim biliyorsunuz trafik ışıklarının olmadığı bir şehir. Mutluluğun en yüksek olduğu bir şehir. Mutlu olmamızın temel sebepleri var. Sabah 5'te başlar bizim mutlu olmamız. Akşam saatlerine kadar sürer. Birbirimizi görmemiz yeterlidir mutlu olmamız için. Sinop benim için çok özeldir. Birçok Sinoplu için de böyledir, keyiflidir. Yani tarif edin derseniz tarif etmekte eksik kalabilirim.
<laughs> Evet.
Çünkü inanılmaz, inanılmaz doğa bütünlüğü, deniziyle, yeşiliyle, insanlarıyla, turizm kenti olmasıyla, kültüre verdiği değerle Sinop bence eşi benzeri <laughs> olmayan çok keyifli bir şehirdir. Herkesin gelip görmesini isterim, yaşamasını isterim.
Ne güzel. Başkan, ekonomik şartlar nasıl dönüyor şehirde?
Sinop maalesef istihdamın eksik kaldığı illerden biridir. 19 yıllık iktidar, mevcut iktidar bu anlamda hiçbir yatırımını Sinop'a yapmamaktadır. Yapmıyor da maalesef. Sinop organize sanayi bölgesinde ve balıkçılıkta biraz çevresini iş istihdam noktasında genişletmiş durumdadır. Organize sanayi bölgemizde yaklaşık 45 tane bu anlamda iş yerimiz vardır. Bu 45 iş yerimizin yaklaşık 10 tanesi tekstil üzerinedir ve bu tekstil fabrikalarımızda yaklaşık 1500 kişi istihdam yapmaktadır. İhracata yönelik bir yönelim vardır. Dışa satış noktasındayız. Onun dışında herhangi bir yatırım maalesef ülkemizde yok. Biliyorsunuz yazın esnaflarımız bizde şu an itibariyle, yani 1 Temmuz itibariyle hareketlenmeye başladı. Bizim Sinop'umuza gelecek misafirlerimiz, turistlerimiz esnaflarımız için çok kıymetli. Esnaflarımız ayakta kaldığı sürece Sinop kışın daha fazla ayakta kalabilir. Bu gerçekleri yaşıyoruz. Bu gerçeklikleri unutmamamız gerektiği noktadayız. Maalesef gerekli yatırımları bu anlamda Sinop alamadı ve kalkınmada 4. bölgedir Sinop. Yani bir yatırım yapıldığında aslında desteklenecek noktadadır. Ancak 19 yıllık iktidar boyunca maalesef Sinop bu anlamda herhangi bir yatırım almamıştır.
Çok şaşırmadım.
Ve gençlerimiz, çok özür dilerim, gençlerimiz bu anlamda üniversite hayatı ve sonrasındaki kısımda Sinop'tan uzaklaşmak zorunda kalıyorlar.
Ne?
Böyle bir sıkıntılarımız var. Evet.
Göç veriyor, değil mi? Hı hı. Şimdi şöyle, çok şaşırmadım çünkü Türkiye'nin dört bir tarafıyla il, ilçe teşkilatlarıyla, başkanlarıyla konuştuğum için ciddi sayılabilecek bir fikrim var. Yatırımlar konusunda, iş ve istihdam konusunda ciddi bir talep olduğu, müthiş işsizlik rakamlarımız falan biliyorsunuz. Ama yatırımlar yapılmadığı için daha da büyüyen, ciddi göç veren, her yerde böyle bir sıkıntı var. Sinop özelinde de bunda çok şaşırdığımı söyleyemem, ne yalan edeyim. Ama şöyle Sayın Başkan, turizm konusunda beklenilen desteği de görmüyor galiba. Biraz öyle bir algı var bende. Ne dersiniz?
Yani haklısınız. Ancak orada temel sorun Sinop'un imar planıyla alakalı. Burada da Sayın Belediye Başkanımız Barış Ayan ciddi gayretler içerisinde. 2019 yerel seçimleri öncesinde Sinop'un merkez köylerinden Korucuk, Bostancılı, Osmaniye ve Ordu Köyü merkez mahallesi oldu. Artık belediye hizmetlerinden yararlanabilecek pozisyona geldiler. Bu mahallelerimiz Sinop'un eski 9 mahallesinin eklenen 4 mahallesiyle beraber bu 4 yeni mahallemiz yaklaşık yüz ölçümü olarak Sinop'un eski 9 mahallesinin yarı yarıya katlayabilecek bir durumda. Ancak burada bir imar sorunu yaşıyoruz. Büyük ölçekli imar sorunu yaşıyoruz. 25 binlik planlarla alakalı sorunlar yaşıyoruz. Sayın Belediye Başkanımız 2019 yerel seçimler öncesinde projelerinden en başındaydı. Bu yeni 4 mahalleyi Sinop'un eski Sinop, yeni Sinop şeklinde değerlendirip buraya açıp burada vizyonunu buraya kurmak, turizm anlamında turizm alanlarının, rekreasyon alanlarının, oturma alanlarının, konaklama alanlarının hepsinin yapılacağı planlamayı yaptı. Bu konuda maalesef bazı sıkıntılarla karşı karşıya kaldı ama sanırım geçen de konuşma şansım oldu Sayın Belediye Başkanım'la. Yakın tarihli inşallah bu sorunu da kendisi çözecek. Bu sorun çözüldükten sonra o bahsettiğiniz kaygılar açıkçası Sinop'un hiçbir kaygısı olmayacak. Önü açılacak Sinop'un ve bu anlamda ciddi çalışmalar var. Sayın Belediye Başkanımız, yani eksik kalan kısmımız burası.
Tamam.
İnşallah burayla ilgili de gerekli çalışmalar yapılacak.
Peki.
O bahsedilen eksiklikler kalmayacak diye düşünüyorum.
Tamam. Umarım, kuşku yok. Sayın Başkan, şimdi çok kötü bir süreçten geçtik. Yani yaklaşık 17 aydır devam eden koronayla mücadelede yani hala nefes aldığı söylenemez insanların. Her sektör iliklerine kadar çok etkilendi, ekonomik olarak çok sıkıntılar çekti. Şimdi siz de aslında zaten profesyonel mesleğiniz itibariyle bütün çalışanların, işçinin, esnafın, işverenin içinde olduğundan biraz bu konuyu konuşmak istiyorum. Nasıl yaşadınız? Zaten 2018 evvelinde başlayan bu ekonomik daralmaya, Covid'in 101 birlikte giderek büyüyen, ağırlaşan, üst üste gelen zamlar, daralan ekonomiyle birlikte hani o süreci siz kendi pencerenizden biraz anlatın istiyorum.
İlk şöyle başlayayım. Anneme benden uzaklaşmasını söyledim. Bekarım, annemle yaşıyorum. Çünkü durmayacağım dedim. Bizim için durmak yok, pandemiden korkmak yok, Covid'den korkmak yok. Biz yaşanılan mağduriyetlerin, yaşanılan sıkıntıların farkında olup üzerine gitmek yolunu seçtik. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Örgütüm ciddi bir çalışma içerisine girdi. Kadın Kolları Başkanım Sayın Serpil Bayraktar, Gençlik Kolları Başkanım Sayın Enis Çelik ve yönetimleri, ilçe yönetimim dahil olmak üzere biz pandeminin başladığı 13 Mart 2020 tarihi itibariyle hatırlarsanız ilk 65 yaş üzeri vatandaşlarımız ve kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşlarımıza sokağa çıkma yasağı getirildi. İlk biz toplantı yaptığımızda dedik ki bu vatandaşlarımıza bir şey yapmalıyız. Yani ihtiyaçlarını karşılamalıyız. Sokağa çıkamayacaklar. Market ihtiyaçları, eczane ihtiyaçları, olabilecek günlük gıda veya herhangi bir ihtiyaçlarını karşılamak durumunda kalalım. Onlarla irtibata geçelim istedik. Öyle bir serüvene gitti ki bu çok büyüdü ve Tek Yürek Seferberliği adı altında ve hashtag'de hayat paylaştıkça güzel olarak yola çıktık.
Hı.
Geçtiğimiz yıl Ramazan ayının sonuna kadar biz yaklaşık 400 aileye gıda, erzak, çocukların, yani odunundan kömürüne söyleyeyim, çocukların temel ihtiyaçları, kıyafetleri, onlara bunlara kadar 400 aileye kadar ulaşabileceğimiz bir Tek Yürek Seferberliği organizasyonu yaptık. Bununla alakalı il başkanlığımızla daha sonrasında birlikte başaracağız diye bir kampanya başlatarak tüm ilçelerimiz ve merkez ilçe dahil olmak üzere bizlere destek oldular ve Sayın Belediye Başkanımız Barış Ayhan bizim merkez mahallelerde eksikliğimizi kapatan ve kendisi de merkez mahallelerde gerekli yardımları yaparak bir süreç geçirdik.
Hı hı.
Açıkçası o günleri değerlendirdiğimde çok fazlasıyla akşamları eve gelip ağladığımı gördüm. Ağladığımı hatırlıyorum, özür dilerim. Çünkü fakirlik ve yoksulluk çok yakınımıza gelmiş. Çok fazla mağduriyet yaşayan insanlar var. Çok fazla hayatlarından kaybeden insanlar var. Kendi yaşamlarını eksik bırakan insanlar var. Elimizden geldiğince, erişebildiğimiz sürece hepsine erişmeye çalıştık. Eksik kalmış mıyızdır? Kalmışızdır. Ancak bizler imkanlarımız doğrultusunda bu işleri yapmaya çalışıyoruz. Çünkü ben tekrar ediyorum, özel sektör çalışanıyım.
Hı.
Bazen işimi bırakıyorum. Gidiyorum. Yaklaşık çok net hatırlıyorum, 4000 kilometreye yakın bir yol yapmışım. 2 aylık süreç içerisinde merkez mahallelerde. Elimizden geldiğince vatandaşlarımızın yanında olmaya çalıştık. Eksik kaldıysak da bilmiyorum ama yani hükümetin bu anlamda ciddi bir
Biliyorsunuz yani çok zor bir süreçti.
çalışması olmadı.
Dökme suyla değirmen de ne kadar bilebilir tabii kuşkusuz tartışılır. Ama en çok etkilenen tabii yani günlerce, aylarca, haftalarca kapısını açamayan esnaf. İşte kahvehanelerden tutun da servis şoförlerine kadar insanlar bu anlamda da çok sıkıntı çektiler. Şimdi siz kendi iş alanınızla alakalı olarak mesela görüşüyor musunuz, konuşuyor musunuz? İnsanlar size ne?
Tabii.
Tabii ki. Yani netini şöyle açıklayabilirim. Biliyorsunuz iki defa bir hükümet tarafından esnaf destek programı açıklandı. Bunlardan bir tanesi esnaflara biner lira ama her esnafa değil, biner lira şeklinde 3 ay bir ödeme yapıldı. Her esnafa değil. Bir de en son 3.000 lira ve 5.000 lira şeklinde. Bu 3.000 liralar 1.185.000 esnafa, 5.000 lirada 5.000 TL'de 280.000 esnafa şeklinde 1.350.000 esnafa Türkiye genelinde hükümet tarafından destek sağlandığı söyleniyor. Ancak Türkiye'de 3 milyonun üzerinde esnaf var. Bence hükümetin ve iktidarın esnafı dinlemediğinden sorunlarıyla alakalı çözüm noktasında eksik kalması bu. Gidemiyorlar. Esnafla konuşamıyorlar. Esnafın içine çıkamıyorlar. Esnafı dinleseler çözüm önerileri çok basit. Esnaf der ki benden eğer bu dönemde pandemide hep beraber bu işin üstesinden geleceksek benden sigorta ödemelerinde, Bağkur ödemelerinde ve kendi icat ettikleri verginin vergisi olan stopaj ödemelerinde esneklik yapsalardı. Kimsenin para talebi olmadı esnaf tarafında. Herkes açıkçası bu konuda hükümetten bir destek bekledi. Ancak mevcut iktidar bu konulara kayıtsız kaldı. Esnafın yanına gidemedi. Bilmiyor, sorunları bilmiyor. Çıkmıyor dışarı. Çıkmadığı için biraz esnafımız fazlasıyla mağduriyet yaşadı. Yani verdikleri o destek açıkçası söyleyeyim hani dişinin kavuğuna gitmez yani. Başarısız, esnafı geri planda bırakan, eksik bırakan bir pandemi sürecini mevcut iktidar tarafından yaklaşık 17 aydır esnafımız yaşıyor. Özellikle Sinop esnafımız için de bu yaz dönemi bir açıkçası ciddi bir beklenti ve kışını hazırlık haline getirmek noktasında çok ihtiyaç duyulan bir noktada. Çok zor durumdalar.
Tabii.
Çok zor durumdalar ve cidden duymuyorlar seslerini, öyle söyleyeyim.
Maalesef. Sayın Başkan, tabii yara büyük. Hani derler ya gedik büyük, yamalık da maalesef küçük. Bu zaman zarfında her şey yolunda gittiğini bile kabul etsek acaba 15 aylık birikmiş o borçların altından kalkılabilecek ve kış içinde bir önlem öngörüde bulunarak bir önlem alınabilecek mi? Alınanlar ne kadar yetecek? Tabii kuşkusuz sıkıntı. Yani bu 15 aylık sürecin tahmin ediyorum bilim adamları 3-3,5 yıl gibi zaman zarfında ancak telafi edileceği yönünde de fikir söylüyorlar. Böyle bir enteresan durumun içindeyiz. Bu sorunlar evet bizim ortak sorunları. Türkiye'nin her tarafında yaşandığı, eğitimden işte ekonomiye kadar her alanda büyük bir kaos hali söz konusuydu ama şimdi çok vaktimiz kalmadı.
Evet.
Mutlaka da sormam gerek. Ben Sinop özelinde sizin tespit ettiğiniz, projelendirdiğiniz, çözmek için böyle kolları sıvadığınız 3 önemli sorununuz nedir desem, nasıl bir sıralama yaparsınız kendi ajandanıza göre?
Genç nüfusa bir istihdam alanının yaratılması muhakkaktır. İki, turizm bölgelerinin ve kültür sanata yönelik Sinop'un ciddi destek alması gerekmektedir. Üçüncü temel sorun, bunların hepsi çözüldüğünde Sinop'un hiçbir soruna ihtiyacı kalmayacaktır.
Hı.
Bizim neye ihtiyacımız çok bellidir. Bu ihtiyaçların ivedilikle, öncelikle olması gereken istihdam için gerekli yatırımların hükümet tarafından, iktidar tarafından yapılması lazım. Biz dışarıdan baktığınızda emekli şehri olarak anılırız. Genç nüfusumuz üniversite hayatı ve sonrasında Sinop'tan uzaklaşır.
Hı.
Bizim bu anlamda ciddi bir iktidar olup, yani çünkü mevcut iktidarın bunu yapabileceğine artık inanmıyoruz. Yapmadı 19 seneden beri. İktidar olduğumuzda inşallah bu anlamda bu sorunları çözmek için bir an önce Sinop'a yönelik istihdam yaratmak, gençlerimizi burada tutmak, daha sonrasında turizm, yani bunu yaptıktan sonra daha başka bir şey söyleyeyim. İktidar olduğumuz andan itibaren biz Sinop'un ihtiyaçlarını karşılayabilecek noktadayız. Sorunları tespit ettik, sorunları biliyoruz ve bu sorunlara yönelik çözüm önerilerimiz iktidar olduğumuzda hepsi hazır.
Hı hı. Genel çerçeve böyle. Peki Helen ve Pers uygarlıklarının en önemli merkezlerinden biriydi Sinop. Sanırım bacasız sanayi dediğimiz turizmin en önemli çıkış noktası olacak bence.
Evet.
Ve bu süreçte de hem istihdam hem yatırım anlamında izlenecek yol belli ama tabii o iradeyi ortaya koyabilmek, değil mi? Onu hayata hızla geçirebilmek ve aslında göç veren değil, göç alan bir şehir haline gelebilmek bu çarkın bir arada dönmesine vesile olacak. Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, yayına katıldınız. Sağ olun. İyi haberlerinizi bekliyoruz diyelim. Ne dersiniz? Alır.
Ben teşekkür ederim. Açıkçası unuttuğum veya işte eksik kalan noktalarımız varsa buradan bir selamı da Sayın Milletvekilimize yapmak isterim. Biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu 8 Nisan tarihinde Sinop'a gelmişti. Sinop'ta yaptığımız konferansta balıkçılarla da görüşmüştü. Balıkçılarla görüşürken Türkiye'deki balıkçılık sorunlarıyla alakalı bir durum tespiti için Sayın Milletvekilimiz Barış Karadeniz'e bir görev verdi. Sayın Vekilimiz de Türkiye'nin en güvenilir limanı olmak için yola çıktık dedi ve Hopa'dan Samandağ'ına kadar 50-65 günlük bir seyahate başladı balıkçıların ve denizciliğin sorunlarıyla alakalı. Kendisine buradan selam ve saygılarımı sunuyorum, başarılar diliyorum. Onun dışında 12-13 Temmuz'da Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Aygün Nazlıaka, İl Kadın Kolları Başkanımız Necla Topal'ın önderliğinde Sinop'ta ağırlayacağız. Güzel, keyifli günler geçiyor Sinop adına, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adına. Bizler de bize verilen bu görevi yerine getirmeye çalışıyoruz. İnşallah becerebilmişizdir, inşallah yapabilmişizdir. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bizlere bu fırsatı verdiniz.
Sağ olun.
Kendimizi ifade etme, kendimizi anlatma, yaptıklarımızı ve yapacaklarımızla alakalı tüm seyredenlere, dinleyenlere saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, yayına katıldınız. Müteşekkirim. Güzel projelerle, Sinop'a ilişkin güzel haberlerle yeni programlarda yine en kısa zamanda görüşelim isteriz. Çok teşekkür
Beklerim, beklerim. Sezon da açıldı. Sizleri de bütün Trend Medya ekibinde bekleriz Sinop'a. Bir hafta sonunuzu ayırırsanız burada misafir etmekten onur ve gurur duyarız.
ederim. Memnun olurum. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Bütün çalışma arkadaşlarınıza, yoldaşlarınıza da selamlar Ankara'dan. Sağ olun. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Sevgili Trend için hazırladığımız Siyaset Meydanı programında bugün Cumhuriyet Halk Partisi Sinop Merkezi İlçe Başkanı Sayın Mustafa Tolga Kara canlı yayında konuk. Dünyanın en güzel şehirlerinden biri Sinop, Helen ve Pers uygarlıklarının en önemli kentlerinden büyük bir zenginliğin üzerine kurulmuş şahane bir şehir. Görmenizi tavsiye ediyoruz. Hem kültürünü, hem denizini, hem güneşini, hem de yeşilliğini. Güzellikleriyle öne çıksa da tarihi güzellikleriyle de çok can yakan cinsten olduğunu vurgulamakta fayda var. Teşekkür ederiz. Güzel bir yayındı. Sayın Başkan'la birlikte yaptığımız tespitleri daha çok izleyene ulaşmak için lütfen paylaşın yayından sonra ki bizi de izleyen, Sinop'la ilgili güzel şeyleri duyan daha fazla insan olsun. Ben başkent Ankara'da Akbin, yönetmen sevgili Erten'le birlikte bir sonraki görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.